Arkadaşlar ben Kırmızı Gen Oyuncu. Bugün size birlikte Roblox To Be Continued Günün Challenge yapacağız. Size anlatmam gereken üç şey var. Arkada altta bir tane abone ol butonu var. Onu bir kırar mısınız benim için? Bir de like butonu var. Böyle bir sürü like atınca YouTube mavi beyaz oluyormuş. Clickbait bu arada. <laughs> Mavi beyaz olmuyor. Tek tıklamanızı istiyorum, anladınız? Bu kadar emek veriyoruz ve e, şu an benim kaliteli videomu video atamamam nedenim megabyte, yani yerim kalmadı. O yüzden video atamıyorum ve kaliteli video atamayacağım. Ayda bir falan atabilirim. Ya da başka işte bilemem ne zaman atacağımı. İşte öyle, çok uzatmadan video videomuza geçelim hemen. Şöyle başlasın. Evet, gülmeme challenge'ımız başladı.
The uh, banana boat's the most triggering thing. Um, um,
Ay geliyor. Köpek balığı geliyor, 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 geliyor. Köpek balığı geliyor.
is that seven people on a banana boat?
Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Haydi bismillah. <laughs> Bittiler.
All right, we are zooming past
Gülerken üç canım var. Üç kere gülersem bitti. Bir kere güldüm. <laughs> Yaptım böyle. Şu an taklidini yaptığım canım gitmemesi gerek. Bir canım, iki canım kaldı şu an.
Door close. Um, no.
Şerif ölüyor. Şerif ölecek de. Patlayacak. Baroz gidiyor. Kubaroz. Hadi bakayım. Bir aşağı. Evin tümü gitti. Bu, ger bu gerçek mi? Adamlar gerçekten yaptıysa nasıl yapıldı? Olmuyor normalde. Ben oynuyorum Roblox. Bu arada beni followlamayı unutmayın. Videonun sonunda göstereceğim. <laughs> Hemen köpek balığı alıp yiyor mu? Güzel. Beni yemiş köpek balığı yazmış galiba. İngilizcem pek iyi değil. Araba süren üç deli. Şey gidiyor. Abi. Gidiyordu. Ay, aa gidecek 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 arkasında geldi. Tam şey yaparken vurursa öyle bir şans. Adam mesela yanına yaklaştı, direkt bıçağı çekip vuruyor.
<laughs> Şu an e, şey değişti. Ha. Bıçak mı çekti göremedim. <laughs> Lava düşüyor. Ya bu bu oyunu oynadıysanız ve bu başınıza geldiyse yorumlara yazın. üç iki bir film. Abi adam aşağı atladı. Adam aşağı atladı. Adam intihar etti. Tank saldırısı. Adam anlamadım ki. Bu arada iki canımız var. Evet arkadaşlar, video kısa oldu. Biraz özür dilerim bundan dolayı. Yani kazandım ben. Şimdi hemen bir şey gösterip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi benim Roblox ismi hesabıma giriş yapamadım. Bilgisayardan oynuyorum ben normalde ama e, şu an tabletten çekiyorum videoları. Çünkü bilgisayarı sadece oyun için kullanıyorum. Siz de girerseniz bu hesabı bulursunuz. Şimdi ben giriyorum hemen buraya. İsmim çıktı direkt. Bu e, ismim. Yani bunu kullanarak beni followlayacaksınız. üç nokta var orada. Followlayacaksınız beni. Bir de e, arkadaşlık isteği yollayın. Tüm arkadaşlık iste isteklerini kabul ediyorum. Roblox'ta bu hesap. Evet, şimdi e, videoya geldiğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz lütfen şunu yapmayı unutmayın. Şöyle kanalıma gireyim ben. Ee, arkadaşlar şimdi kanalımın altında bir tane böyle abone yeri var. Ve oradan bir tane abone ol ve çan var. Hemen başka bir kanalda göstereyim ben size. Evet, e, burası benim kanal kanalım olarak farz edin. Burada abone ol var. Bak buraya için dokunduğunuzda şurada çan işareti çıkıyor. Videolarımdan e, haberdar, eğer attığımda haberdar olmak için şu tümüne basıyorsunuz böyle. Abone oluyorsunuz ve çan zilini açıyorsunuz. Altta şey e, kanalım kanalımdan like, videoyu like atabilirsiniz. Başka bir şey demeyeceğim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Şimdi bye, evde kalın, hoşça kalın. Bye bye.